Motosiklet sürenlere neden diye sorduğunuzda alacağınız yanıtlardan birisi belki de ilk sıradaki rüzgarı hissetmek olur. Peki motosikletin ruhunda olan bu rüzgar bizi nasıl tehlikeye düşürür ve biz bu tehlikeyi nasıl savuşturabiliriz? Hadi şimdi bahar aylarında sıkça karşılaştığımız yüksek ve alçak basınç arasındaki hava akımında, yani rüzgardaki sürüşten bahsedelim. Rüzgar hızının 0 km bölü saat olduğu bir havada yaptığımız sürüşte motosikletimizi ne kadar hızlı sürüyorsak bizi etki eden rüzgar da o hızdadır. Bunun dışında sıfırdan büyük olan her rüzgar motosikletimizin hızıyla vektörel olarak toplanarak bizi o güçte etki eder. Buradan yola çıkarak motosiklet sürerken aldığımız en büyük rüzgarın hızımıza bağlı olan rüzgar olduğunu söyleyebiliriz. Virajda motosikletimizi yatırdığımızda karşıdan gelen rüzgar bize ters yönde etki eder ve bu açı arttıkça rüzgarın etkisi de artar. Yatış açısındaki en ufak değişiklikler bile rüzgarla birlikte bize daha fazla etki edebilir. Örneğin hemen rüzgarın olduğu taraftaki bir tır ya da rüzgarı kesecek büyüklükteki binalar bir anda viraj çizgimizin değişmesine neden olur. Bunu toparlamaya çalışırken yaşayacağımız panik ise istenmeyen durumlara neden olabilir. Ayrıca zannedilenin aksine rüzgarlı havada gidonu daha sıkı tutmak aldığımız sarsıntıyı motora iletmemize neden olur. Bu nedenle gidon dikkatli ama her zamanki sıkılıkta tutulmalıdır. Rüzgara doğru motosikleti daha fazla yatırmak yerine motosikleti düz tutup kendimizi sele üzerinde 1-2 santim kaydırarak bunu dengeleyebiliriz. Ön camı olan motosikletlerde ağırlığımızı öne vermeden camın arkasına saklanmak aerodinamizmi artıracaktır. Yine ağırlık merkezi alçak olan ve maksimum torkunu düşük devirlerde verebilen motosikletler rüzgarla daha kolay başa çıkabilmekte. Maksimum tork sayesinde motosiklet yere daha sağlam basar. Dolayısıyla rüzgarlı bir havada her zamankinden bir alt vitesi, yani torkun daha yüksek olduğu vitesi tercih etmeliyiz. Peki rüzgarlı bir havada motosikletimizi hangi şeritte kullanmalıyız? Öncelikle rüzgarın fiziksel olarak bir anda kesilmesi ya da artması sebebiyle bizi şerit dışına atacağından sol şeritten uzak durmalıyız. Mümkün olduğunca 3 şeritli bir yolda ortadaki şeridi kullanmalıyız. 2 şeritli bir yolda ise bulunduğumuz şeridin ortaya yakın olan kısımlarını kullanmalıyız. Özetleyecek olursak, rüzgarlı havada çok yavaş gitmek çözüm mü? Hayır. Peki çok hızlı gitmek çözüm mü? Hiçbir zaman olmadığı gibi yine çözüm değil. Biliyorsunuz ki güvenli bir sürüş için görüş açımızın maksimum olması ve reflekslerimiz için yeterli zamanın bulunuyor olması gerekiyor. Hız konusunda yol ve hava durumuna göre en ideal hızla ilerlemeliyiz. Güvenli ve keyifli sürüşler dilerim. Hoşça kalın.